Evet. Pikolog kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün ufak bir rotamız var. Serdivan Yazlık tarafından. Burada ufak bir Aralık köyü varmış. Bu Aralık köyüne doğru gelip oradan Selahiye'ye doğru gidip oradan böyle Kocaeli tarafına, batıya doğru Aşağıdere ve Yukarıdere köylerinden geçip tekrardan geri dönmeli. Şöyle yaklaşık 25-30 kilometrelik bir rota. Bir süredir motora binemiyordum. Dedim motoru biraz çalıştırayım, dolandırayım. Ben de özledim. Aralık köyüne geldik bile. Çok yakın zaten Yazlık tarafına. Şimdi buradan Selahiye Kazımpaşa. Sakarya'nın kuzeyindeyiz. Kuzeyinden batısına doğru gideceğiz. Kocaeli yönüne doğru. Bu süreçte ne yaptık? Ufak bir tatile çıktık. Ailecek. Tatile gittik geldik. Onun bir yorgunluğu vardı. Onun yorgunluğunu attık. Ufaklık tatilden sonra birazcık hasta oldu. Birazcık onunla uğraştık. Şimdi hala hasta ama bir tık daha toparladı gibi. Daha iyi durumda. Öyle aman aman bir şey yok tabii. Grip tarzı bir şey oldu. Çok havuza girdi etti. Belki bağışıklık sistemi düştü. Belki de havuzdan veya oynadığı çocuklardan kaptı. Ama şimdi iyi. Ben de hazır öyle uykusuna çıkmışken bir çıkayım ben de ufak dolanayım dedim. Çok uzaklaşmadan. Böyle yine şu dağların arasına doğru gideceğiz aslında. Şöyle şuralara doğru gideceğiz. Bu yolu yeni yapmışlar. Herhalde buraya yeni siteler yapıyorlar. Meşhur Remli firması. Remli konakları falan fişman. Herhalde onların nazına buraya güzel bir yol yapmışlar. Aralık köyünden Selahiye'ye doğru. Bu Selahiye'nin ilerisi zaten Kazımpaşa. Kazımpaşa'ya gitmeden Selahiye'den direkt yukarıya doğru çıkacağız biz. Kuzeybatı tarafı gibi oluyor burası Sakarya'nın. Buralar güzel, böyle yeşillik, yolları falan fena değil. Öyle aman aman değil tabii ama gezerken keyif veriyor. Bu rotayı yorumlarda bir arkadaş tavsiye etmişti.
Oraya git diye. Şimdi ben de oraya gideceğim bakalım. Bu yolun devamı Kazımpaşa. Şimdi buradan Çubuklu'dan geçeceğiz. Çubuklu'dan doğru geçeceğiz. Şimdi tabelayı görünce aklıma geldi. Çubuklu'ya doğru gidiyoruz. Evet, en son motorun bakımını yapmıştık. Yaptırmıştık. Orada katalizörü iptal etmiştik. Yani güzel, sıcaklık açısından fena değil ama çok memnun olduğumu söyleyemem. Bence çok iyi olmadı ya. Belki ya şimdi ben bunu AliExpress'ten düz boru şeklinde almıştım. Herhalde onunla alakalı bir problem olabilir. Bence motorda biraz güç azalması var. Titreşiminin biraz arttığını hissediyorum. Onun dışında başka ne var? Ya başka bir sıkıntısı yok ya. Sesi arttı. Sesi fazla arttı. Rahatsız edecek düzeyde arttı bence. Bunun yerine belki şey yapılabilir. Biraz daha maliyetli ama Arrow'un direkt salyangoz şeklinde bir ortasında da ufak katalizörü olan orta borusu var. O alınabilir ama fiyatları yüksek, 15-20 bin liralar civarında. Sonra bakılır. Şimdilik idare edelim. Belki katalizörü geri bile takabilirim. Duruma göre bakalım. Ha, ses açısından <laughs> motor patırtılı çatırtılı. Şöyle gazı kapadığında evet. Ses açısından güzel. Sıcaklık açısından da güzel. Ses açısından nasıl güzel? Apache'ysen güzel. Sakin sakin gitmeye güzel değil. Geldik mi? Çubuklu'ya. Çubuklu'ya geldik. Nereden? Biz soldan doğru gideceğiz. Soldan doğru gideceğiz. Değil mi? Evet. Apache'liye güzel bir egzoz tonu oldu. Özellikle gazı kapatınca patırı çatırı, çatırı patırı. Soldan. Evet.
Bakalım yollar nasıl? Abim ortalamış geliyor. Aa, güzel manzara. Aşağıda Sapanca Gölü. Manzarası çok güzelmiş. Abim bak o manzaraya da ev yapmış. Görüyor musun? Aa, burada erik ağaçları var. Erik ağaçları bahçesi. Ama o şey erikten. Morlaşan erikten. Yeşilken çok ekşi ve sert tadı olan, morlaşınca tatlılaşan erikten bir bahçe vardı orada. Orada bir yol var ama. Bak abim buraya evini yapmış. Yine bahçesi, meyve bahçesi var. Aynı erik ağaçları devam ediyor burada. Vay be. Güzel yolmuş bu arada.
Bu yolu öğrenip burada gazlanabilir. Birazcık öğrenmek lazım ama. Oo, manzara. Şöyle. Vay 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 vay. Şu tarafa gidelim bakalım ya. Ne varmış orada? Burası nereye gidiyormuş acaba? Böyle aşağı mı iniyor burası? Buralara da ev yapıyorlar. Köpek abimiz biraz kızdı bize. Hayırdır kardeş, sen ne arıyorsun buralarda diyerekten. Aa, yol bitti. Ha? O zaman yukarı döneceğiz geri. <laughs> Bu sefer korktum bakıyorum. <laughs> Ama manzara çok güzel. Şu an Aşağıdere köyüne gidiyoruz herhalde. Şimdi bir ana yola doğru çıkacağız herhalde. Ana yoldan da Yukarıdere köyünden tekrardan geldiğimiz yerine döneceğiz. Bir O çiziyoruz yani, ufak bir O çiziyoruz. Aşağıdere, Yukarıdere köylerinden O çiziyoruz. Tepeden çıktık, aşağı tekrar indik şeye. Sapanca Gölü'nün kıyısına doğru indik.